Anadolu Otoyolu'nun Bolu kesiminde iki trafik kazası meydana geldi. Kazada dört kişi yaralandı.
Çıkaralım şuradan. Evet evet.
Alınan bilgiye göre Anadolu Otoyolu'nda Ankara istikametine seyreden Hasan Uzunlar idaresindeki sıfır altı F F bin dokuz yüz elli altı plakalı tır, Bolu Doğu gişelerine yaklaşık beş kilometre kala devrildi. Aynı yöne giden Emrullah Çakmak yönetimindeki sıfır altı B T E üç yüz otuz iki plakalı cip devrilen tıra çarparak refüje savruldu. Kazada tır şoförü ile cipte bulunan Safiye ve Yusuf Yılmaz yaralandı. Sürücü Çakmak kazadan yara almadan kurtuldu. Yaralılar Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi ile İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, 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 bir şey yok.
Tamam, bak şimdi tamam. Açacağız, bakınca açacağız, tamam mı? Sen onu bırak, sen onu bırak, biz sonra bakınca açacağız, tamam mı?
Abi, şoför neredeydi?
Ulaşımın kontrollü sağlandığı Anadolu Otoyolu'ndaki yoğunluk sırasında Mustafa Öztürk idaresindeki otuz dört B J beş bin dört yüz elli yedi plakalı otomobil önünde bekleyen Osman İnönü'nün kullandığı sıfır altı B A U sekiz yüz doksan dokuz plakalı cipe, cipin de Osman Danacı kontrolündeki on altı A H F iki yüz seksen plakalı tıra arkadan çarpması sonucu zincirleme trafik kazası meydana geldi. Kazada yaralanan cip sürücüsü İnönü, Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine kaldırıldı. Ankara istikametinde yaklaşık dört saat tek şeritten sağlanan ulaşım, devrilen tırın yol kenarına çekilmesinin ardından normale döndü.